Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Passat B sekiz buçuk Business paket arkadaşlar. Bu aracımıza her zamanki yaptığımız gibi ilk öncelikle kromlarını taktık, katlanır ayna uyguladık ve amblem kamera taktık arkadaşlar. İlk öncelikle katlanır aynalarımızı gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi kapılarımızı kilitledik. Aynalarımız kapandı arkadaşlar. Kapılarımızı açıyoruz. Aynı şekilde aynalarımız açıldı. Ve amblem kamerayı göstereceğim şu anda. Dur çalıştırayım. Getir içeri. Ya, taktığımız katlanır aynada ve amblem kamerada kesinlikle kesme biçme olayı yok. Birebir ürünler soket sokete. Gördüğünüz gibi amblem kameramız bu. Ee, şuradan geri vitesten çıkarıyoruz. Tekrar geriye takalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Ve aracımızın aktif olmayan tüm gizli özelliklerini aktif hale getirdik. Ve aynı zamanda krom aksesuarlarını yaptık. Göstermeyecek. Tüm Passat kullanıcılarını bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.